Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı Cemal Enginyurt, emekli olup devam ettiği milletvekilliği görevinden aldığı yüksek maaşla gündem olmuş ve kamuoyunda tepkilere neden olmuştu. Ancak günler sonra Enginyurt, gelen tepkilere karşı açıklamalarda bulunarak durumu açıklığa kavuşturmaya çalıştı. Enginyurt, katıldığı bir canlı yayında, altmış beş bin lira emekli maaşı aldığını ve milletvekilliği görevinden de seksen bin lira maaş aldığını ifade etmiş ve toplamda yüz kırk beş bin lira maaş aldığını belirtmişti. Bu açıklamaları ülkede büyük bir tartışma yarattı. Ancak D P milletvekili Cemal Enginyurt, tepkilerin ardından yaptığı yeni açıklamada, sadece kendisinin değil, üç yüz milletvekilinin de aynı maaşı aldığını ileri sürdü. Ayrıca, bir bakan yardımcısının aylık dört yüz on bin lira maaş aldığını iddia etti. Bu iddialar, ülkedeki maaş eşitsizliği ve milletvekillerinin maaşları üzerindeki tartışmaları yeniden alevlendirdi. üç yüz vekil yüz kırk yedi bin T L alıyor. Sözcü'den Saygı Öztürk'e konuşan Enginyurt yaptığı yeni açıklamada bu maaşı sadece kendisinin almadığını, halen emekli olup da T B M M'de milletvekilliği yapan yaklaşık üç yüz vekilin yüz kırk yedi bin T L aldığını ifade etti. dört yüz on bin T L alan bakan yardımcısı var. Bir bakan yardımcısının ayda dört yüz on bin lira maaş aldığını anlatan Enginyurt, Kızılay Başkanı'nın maaşının üç yüz on bin T L üzerinde olduğunu belirterek, beş maaş, on maaş alanlar var, dedi. Bir oda başkanının aldığı maaş konuşulmuyor. Aldığı maaşa gelen eleştirilere milletvekili giderlerinin çok yüksek olduğunu ifade ederek yanıt veren Enginyurt, milletvekilinin böyle bir ortamda aldığı maaş çok görünüyor. Bundan dolayı da tepki gösteriyorum. Ama milletvekilini hedef gösterirken bir oda başkanının aldığı maaş konuşulmuyor. Bir bakan yardımcısının, Emniyet Genel Müdürü'nün iki tane kurumda yönetim kurulu üyeliği olur mu? Bunları konuşuyor muyuz, dedi.